Sebai dü.
Hadi bakalım ne yapacaksınız şimdi?
Kusura bakma patron, kıracağım. Ne ballısın be patron. Bir kere de geli at ya. Vay, bir de kırdın ha. Öğren de gel diyorsun yani.
Estağfurullah.
Şeşiyek. Bak zarla barıştık sonunda. Şimdi bu oyun konuşa konuşa oynanır ama ağzımı açmaya yüzüm yok, ne fayda.
Lütfen başlamayın yine.
Ama öyle mahcubum ki size. Benim yüzümden kaçırdınız evi.
Kısmet değilmiş. O olmasa başkası olur. Ne yapalım?
Öyle de yengem çok üzüldü. Her ne kadar asaletinden belli etmiyorsa da farkındayım ben.
Mars alıyorsunuz, onun da farkında mısınız?
Söz ama. Pazartesi para elinizde.
Artık şu para mevzunu bıraksanız da dikkatinizi oyununuza verseniz. Zevki çıkmıyor ki böyle.
Anlaşıldı. İlle koltuğunun altına almak istiyorsun şunu.
Ha şöyle.
<laughs> Sen kaşındın patron. Benden günah gitti. Dört çar. Hadi bakalım git sen yerine kadar.
Sana da zahmet oluyor ama şu poğaçayı da bir an önce fırına atayım diye acele ediyorum.
Bir kahvenin ne zahmeti olacak Hayriye teyze.
Hazırlanacaksın sen de. Gider ayak çağırdım böyle. Fırsat bulup konuşamadık ki o günden beri.
Hafta sonu bana kalsın diye akşamları geç saate kadar çalıştım hep.
Sen konuştun mu o günden sonra Leyla'yla?
Yok. Konuşmayacağım da. Vallahi çok kırgınım. Beni çok zor durumda bıraktı.
Yerden göğe kadar haklısın. Konuşma kızım.
Kendimi kullanılmış gibi hissettim. Allah'tan Necla darılmadı bana.
Ne darılacak canım? Senin ne günahın var? Biliyor öbürünün ne olduğunu. İyice zıvanadan çıktı iyice. Ay sen kalk git oralara, huzur boz. Yani düşündükçe daha da hırslanıyorum.
Aslında size duyurmak istemedim ben. Annem duramamış işte.
İyi oldu bir bakıma. Yoksa o bana daha ne yalanlar söylerdi. Yine acındırırdı kendini. Ah ah, bunlar aslında hep o adamın akılları. O ne yezittir o. Hep o yaptırıyor bunları Leyla'ya, bilmiyor muyum ben? Leyla ile konuştuğumu duydu tabii. Aramız yeniden bozulsun diye bunu yaptı. Bizimki de aptal uydu ona. Hem çok kızıyorum hem de elimi tamamen çekersem iyice o adamın maşası olacak diye korkuyorum. Sahipsiz diye istediği gibi yönetecek. İstediği tarafa çekecek kızı.
Konuşsam bir türlü, konuşmasam bir türlü. Ay ne yapacağımı şaşırdım ben vallahi.
Pencüse. Severler güzeli gencüse. Ama bu zar sevmiyor beni patron. Ne olacak şimdi?
Mecburen açacaksınız o kapıyı.
Hah, getir Sedef'im getir. Getir, vallahi yaktı senin bu patron amcam beni. Mektebi de yok ki bunun. Nerede yaptın ilmini birader? Ah, abi hayat gibi. Dur bak. Şimdi açılacağım. Dur bak. Otur otur sen de seyret.
Yok, gideyim ben artık, hazırlanacağım.
Bitti mi kahveler?
İçiyoruz daha.
Ha, bittiyse alayım diyecektim.
Ben gidiyorum Hayriye teyze. Ne zaman çıkarız?
Poğaçalar 40 dakikaya kadar pişer. Ben de hazırlanayım o arada. Bir saat sonra çıkarız. Değil mi Ali Rıza'cığım?
Anca.
Özendim vallahi. Konu komşu beraber gül oynaya gideceksiniz. Benim de çok göreceğim gelmişti Cevriye annemi ama... Neyse.
Siz de gelin.
Yok canım. Damat el öpmeye gidecek. Kalabalık etmeyeyim ben. Başka zaman inşallah.
Şimdilik hoşça kalın.
Hadi kızım görüşürüz. Söyle annene de tam bir saat sonra hazırız.
Tamam.
Hadi yavrum.
Aa.
Selam.
Ne haber?
İyi. Uğraşıyoruz.
Şevket geldi.
Öyle mi? Hiç görüşemiyoruz artık.
Vallahi öyle. Nasıl gidiyor inşaat?
İyi. İkinci katın kalıplarını koyduk.
Düse oynayacaksınız.
Ya patron, Şevket'i görünce bu kızın yüzünde güller açıyor. Bir şey var galiba aralarında. Cici kız, terbiyeli. Yakışıyorlar da birbirlerine. Kaçırmayın derim ben.
Ama sakın çocuklara herhangi bir imada bulunmayın. Yani o konu biraz hassas.
Ha, var yani bir şeyler.
Yok ama dediğim gibi lafını bile etmeyin.
Etmem canım, etmem de nasıl anladım ama değil mi? Işıldadı birden gözleri. Gözleri parladı gözleri.
Şşş, tamam.
Tamam. Affedersin. Ne atmıştım ben?
Düse.
Daha bekçi bulamadınız mı?
Bulduk bulduk.
Neyse gideyim ben. Fikret ablalara geliyor musun sen de?
Yok. Ben duş alıp gideceğim yine.
Yorgun görünüyorsun. Hadi tutmayayım ben seni. Görüşürüz.
Şevket, hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk. Şansınız bol olsun.
Sağ ol iki gözüm. Gel otur. Gel. Gel ya.
Nasılsın oğlum? İşler nasıl?
İyiyim. Çalışıyoruz.
Şevket.
Merhaba anneciğim. Nasılsın?
İyiyim çocuğum. Kahve yapayım mı sana da?
İçerim anneciğim. Kim yeniyor?
Patron. Evi kaçırmanıza sebep oldum ya. Bir şey diyemiyor, tavla da dövüyor beni.
Mithat Bey lütfen. Siz böyle dedikçe üzülüyorum.
Mahcubiyetten yüzsüzlüğe vurdum, şakayla karışık söylüyorum. Benim yerime gene utanıyor bak. Sözüm söz ama. Annene de söyledim, babana da. Pazartesi veriyorum paranızı. Sonra ben de bakacağım. El birliğiyle size daha güzel bir ev bulacağız inşallah.
İnşallah.
Hayrola? Pek durgunsun sen.
Yorgunum biraz. Ondan.
Yolunda gitmeyen bir şeyler mi var?
Yo. Her şey yolunda.
Sağlam döküyor musunuz betonu? Demiri memiri hakkıyla kullanıyor musunuz?
Tabii canım. Yönetmeliğe uygun hareket ediyoruz.
Hah, o çok önemli. Aferin.
Cem bir uzman gönderecekti, ne oldu?
Sağ olsun. Gönderdi göndermesine de adam profesyonel tabii. Bize pahalı geldi biraz.
Ahbap işi hep daha pahalıya çıkar zaten. Damat kendi ilgilenmiyor mu hiç?
E onun da işleri yoğun. Vakit ayıramıyor. Ama biz başımızın çaresine bakıyoruz canım. Problem yok.
İyi, sevindim.
Oynayın. Engel olmayayım ben.
Ya ben kaç atmıştım gene unuttum.
Düşeş, düşeş.
Tamam.
Oh. Sen de gelseydin ne sevinirdi Fikret.
Nasıl geleyim anne, biliyorsun durumu.
Çocuğun işi başından aşkın. Yengem üzülmesin diye söylemeyeyim dedim ama duramıyorum. Bu işe başladığından beri süzüldün sen.
Değil mi?
Yapmayın Mithat abi. Şimdi de bunu takar kafasına.
Rengi soldu rengi. Sabah akşam şantiyede kolay mı?
Satış oldu mu hiç?
Yok daha. Soranlar oluyor tabii ama istediğimiz fiyatı veren çıkmadı daha. Biz de yok parasına vermeyelim diyoruz. Öyle işte.
Hayırlısı.
Eline sağlık anneciğim.
Alayım ben yavrum.
Yok canım, götürürüm ben. İçeri gidiyorum nasıl olsa.
Otur ya. Bir elde seninle atalım.
Yorgunum şimdi. Başka zaman.
Tamam mı, devam mı? Daha vakit var. Hadi oynayalım ya bir el daha.
Bıkmadınız mı? Sabahtan beri oynuyoruz.
Sen tavlayı şiir gibi oynarsın da ben nasıl bıkarım patron?
Şuna samimiyetle. Yenilen pehlivan güreşe doymaz desek nasıl olur ha?
Bir yerde öyle. <laughs> Buyurun.
Bırak öyle bırak yavrum. Gel anlat bakayım senin neyin var, ver oğlum.
Bir şeyim yok.
Var bir şey anlarım ben.
Yok dedim anne. Ayşe nerede?
Ha, gideceğiz diye ödev yapıyor harıl harıl. Şevket, var senin bir sıkıntın. Saklama benden oğlum, hadi söyle anneciğine. Arkadaşından mı bozuştun? Ay kavga mı ettiniz Allah korusun?
Paramız bitti anne. Devam edemiyoruz. İnşaat durdu.
Maşallah. Senin oğlan pırlanta gibi çocuk. Efendi bir kere efendi. Kim yetiştirmiş?
Sağ olun.
İnşaat bitince evlendirirsiniz artık.
Bakalım kısmet.
Sütten ağzı yandı diye yoğurdu üfler şimdi o. Evlenmek istemez. Siz ön ayak olun bari.
Kendi bileceği iş. İlkinde de müdahale etmedik biz. Tamamen kendi seçimiydi. Ne yazık ki kötü bir tecrübe yaşadı. Ferhunde Hanım hepimizi çok üzdü.
Onun bıraktığı izleri silmek hepimiz için çok zor.
Gelinin adı Ferhunde miydi?
Evet.
Vay cadaloz. Ne güzel ismi varmış. Bu adı kötü huylu birine yakıştıramadım hiç. Benim tanıdığım Ferhundeler hep cici hanımlardır.
Hep yek.
Gidelim bakalım şöyle tek tek. <laughs> Ne demek acaba?
Efendim?
Ferhunde'nin anlamını sordum. Ne manaya geliyor?
Uğurlu demek.
Ne diyorsun? Şahane!
Devam edecek misiniz?
Pardon, patron.